Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta süper bir etkinlik yapacağım. Sibel annemin eski gazeteliğini makrome ile yenileyeceğim. Ekranda gördüğünüz bu kırık beyaz ipi kullanacağım. Toplamda iki tane ip kullanıyorum. Bu iki ipi iki metrelik şeritler halinde keseceğim. Toplam kırk sekiz tane şerit elde edeceğim. İpleri ortasından ikiye katlayıp tahta gazeteliğin üst çubuğuna ekrandaki gibi takıyorum. yirmi dört tane ipi taktıktan sonra şimdi örmeye başlayacağım. Az önceki resimde de gördüğünüz gibi tüm desen baklavalardan oluşuyor. on iki tane ipten bir baklava modeli çıkıyor. Hemen ilkine başlıyorum. yedinci ipi sol avucumun içerisine alıyorum. Bu ipi sol avucumun içerisinde tutuyorum. Hemen solundaki beşinci, dördüncü, üçüncü, ikinci ve birinci ipi ikişer kere doluyorum. Farkındaysanız altıncı ipi söylemedim. Çünkü altıncı ipi diğer tarafın ana ipi yapacağız. Şimdi bu sırayı dediğim gibi ikişer kere doluyorum ve on tane ilmek atarak bitiriyorum. Ana ipimizi elime alıyorum. sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on birinci ve on ikinci ipi bu ipin üzerine doluyorum. Yine ikişer kere doluyorum. Toplamda yine on ilmek atmış olacağım. Ve bu sıra bittikten sonra da baklavanın üst kısmını hazırlamış olacağız. Şimdi de ikinci baklavanın üstüne başladım. Aynı işlemi burada da uygulayacağım. Toplamda dört tane baklava deseni olacak en üstte. O yüzden baklavaların üstünü bitirip orta desenine geçeceğim. Ben üst kısmı tamamlarken siz de hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Şimdi sıra geldi deseni yapmaya. Deseni yine on iki tane ipimizi kullanarak yapacağız. Soldan sağa bir ile on iki arasında numaralandırıyorum iplerimi. yedinci ipi sol tarafta kalan beş tane ipin bir altından bir üstünden geçiriyorum. Ve birinci ipe bağlıyorum. Birinci ip benim baklava desenimin alt tarafındaki V'nin sol kanadı. Ardından altıncı ipi sağ tarafta kalan beş ipin altından üstünden geçirip on ikinci ipe bağlıyorum. Bu da bizim baklava desenimizin alt tarafında kalan V'nin sağ kanadı. Tüm iplerle şimdi aynı işlemi yapacağım. Ve ortada bir sepet deseni çıkartacağız. Aynı şu birinci baklavada gördüğünüz desen ortaya çıkacak.
İlk sırayı tamamladım. İkinci sırada baklava deseni yapmaya devam edeceğim. Ama ortasına bu sefer desen koymayacağım. Sadece ipleri doğal haliyle bırakıp baklava desenini yapacağım. Ve aynı teknikte de devam edeceğim. Üçüncü sırada ise birinci sıradaki desenin aynısını kullanacağım. Gazeteliğimizin hem önü hem arkası hazır. Şimdi de gazeteleri koyacağımız bölümü hazırlamaya geldi sıra. İpimizi ekranda gördüğünüz gibi çubuğun üzerine bir kere doluyoruz. Karşıdaki ipi de aynı şekilde dolayıp birbirlerine sıkıca bağlayıp düğümlüyoruz. Esneyeceğini de göz önünde bulundurarak lütfen sıkı sıkı bağlayın. Instagram ve Facebook sayfalarımdan da takip etmek isterseniz açıklamalar kısmından hesap bilgilerime ulaşabilirsiniz. Altta kalacak olan fazla ipleri de makas yardımıyla böyle ikişer santim kadar bırakıp kesiyorum. Tara! Gazeteliğim hazır. Çok güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca videomu sonuna kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.